Herkese selamlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Xiaomi Redmi Note 10 ile Redmi Note 11'i karşılaştırıyoruz. Bakalım Xiaomi yeni modelinde Redmi Note 11'de Redmi Note 10'un üstüne neler koymuş veya neler almış. Neler almış dedim çünkü arkadaşlar birkaç özellik eksiltilmiş ve bu durum benim hiç hoşuma gitmedi. Hangi özellikler geri alınmış, hangi özellikler gelmiş, bunlara daha yakından bakalım. İlk olarak gençler ekrandan başlamak istiyorum. Xiaomi Redmi Note 10'da AMOLED 60 Hz bir ekran kullanılırken Redmi Note 11'de LCD 90 Hz'lik bir ekrana geçilmiş. Ekran AMOLED'ken LCD'ye dönmüş. Keşke ekran AMOLED olarak devam etseydi ama 60 Hz'lik ekran 90 Hz'e çıkartılmış. Yani yenileme konusunda hani 60 ile 90 arasında çok böyle bir uçurum fark olmasa da arkadaşlar gerçekten gözle görülebilen, hissedilebilen bir fark mevcut 60 Hz ile 90 Hz arasında. Ama maalesef ekran AMOLED'den LCD'ye dönmüş. Bence geçerli bir sebebi var Xiaomi'nin. Geçerli sebep ise bence artan kurlar arkadaşlar. Hani doların, euronun, her şeyin uçması sebebiyle eğer Xiaomi Redmi Note 11'de AMOLED bir panel kullansaydı, atıyorum şu an kafadan Redmi Note 11 4000 liraya çıkacaksa AMOLED olsaydı 4500 TL'ye çıkacaktı. Mecbur bunu LCD yaptı ki Xiaomi fiyat performansı korumak için. Zaten Redmi Note 11 Pro ve Redmi Note 11 Pro Plus'ta AMOLED ekran bulunuyor. Yani daha fiyat performans bir ürün üretmek için arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 11'i LCD panelle üretmek zorunda kaldılar gibi geliyor benim Xiaomi'nin. Şimdi geldik kameralara. Kameralar diyorum ama sadece ana kameradan bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü diğer kameraların fotoğrafı çekerken o kadar büyük etkisi yok. Yok işte makro lens, yok 2 megapiksel, yok işte Redmi Note 11'de 5 megapiksel olmuş gibi gibi. Bunları salladım bu arada. Bu tarz şeylerin çok fazla bir önemi yok bence. O yüzden sadece ana kameradan bahsediyorum. Xiaomi Redmi Note 10'da 48 megapiksellik bir ana kamera bulunurken Redmi Note 11'de 50 megapiksellik bir kamera bulunuyor. Yani kamera performansında şunu söyleyeceğim. Bu arada bu bilgiyi hiçbir yerde bulamazsınız. Hiçbir YouTube kanalı falan söylemez size. Şimdi Redmi Note 10'da fotoğraf çektiniz. Redmi Note 11'de de bir tane fotoğraf çektiniz. İki fotoğrafa baktınız. Redmi Note 10'daki fotoğraf size daha canlı, daha güzel renklerdeki gibi gelebilir. Ama arkadaşlar bunun asıl sebebi Redmi Note 10'un AMOLED ekran kullanması, Redmi Note 11'in ise LCD panelli bir ekranın olması. İki fotoğraf arasındaki farkı rahat bir şekilde anlamak için bilgisayar atılması lazım o iki fotoğrafın ve o şekilde işte renk değerlerine falan bakılması lazım. Aynı ekran teknolojisi üzerinde bakılması lazım. Bunu da nereden mi biliyorum? Şuradan biliyorum. Benim LCD panelli bir telefonum vardı. AMOLED ekran sahip olan bir arkadaşımın telefonuna aynı görüntüyü gönderdim arkadaşlar. Yani ben fotoğrafı LCD ekrandan çekmiştim ve AMOLED ekran atınca aa renkler bu kadar güzel mi çıkmış falan filan demiştim hatta. O derece LCD ile AMOLED arasında böyle bir renk kontrastı olarak fark bulunuyor arkadaşlar. O yüzden Redmi Note 10 ile Redmi Note 11'in işte kamera kıyaslaması böyle fotoğrafı çekip telefonlara bakarak olmaz maalesef. Dediğim gibi bilgisayara falan atılması lazım. Aynı ekran teknolojisi üzerinden bakılması lazım fotoğraflara. Bu arada bayağı bir hastayım. Belki anlamışsınızdır. Burnum falan her yerim tıkalı şu anda. Hani sesim falan da kendim biraz zor duruyorum.
Onun için bu videoya güzel bir like atarsanız, aynı zamanda fikrinizi, düşüncenizi yorumlar kısmında belirtirseniz de 10 numara olur benim için. En önemlisi arkadaşlar, kanalıma abone olup yandaki zil butonunu açarsanız 10 numara olur. Düzenli olarak 2 günde 3 günde bir video atmaya çalışıyorum. 2 günde olmazsa kesin 3 günde bir video geliyor. Bunun için o yandaki zil bildirimini açmanız çok önemli. Ben video attığımda size bildirim gelmesi için. Videonun başında dedim ki alınan özellikler. Birincisi AMOLED ekrandı. AMOLED ekran bulunurken Redmi Note 10'da LCD panel kullanılıyordu Redmi Note 11'de. İkinci alınan özellik arkadaşlar ve bu duruma hani AMOLED LCD'yi anladım. Fiyatın çıkmaması için mecburen LCD kullandılar. Eyvallah. Ama 4K video çekme özelliğini neden aldınız? Xiaomi Redmi Note 10 4K çözünürlükte bir video çekebilirken Xiaomi Redmi Note 11 arkadaşlar 4K video çekemiyor. Yani bence 4K videoyu çekebilmesi lazımdı Redmi Note 11'in. Bu konuda biraz Xiaomi'ye kızdım açıkçası. Ama gençler, işlemci konusunda Xiaomi bizi mutlu ediyor. Redmi Note 10'a ziyade Redmi Note 11'de arkadaşlar gerçekten Redmi Note 10'dakine göre daha iyi bir işlemciye sahip. Xiaomi Redmi Note 10'da Snapdragon 678 işlemcisi bulunurken Redmi Note 11'de ise MediaTek'ti galiba, yanlış hatırlamıyorsam, Dimensity 810 versiyonu mevcut. Zaten abilerinde 920 versiyonu mevcuttu galiba. Bu benim de ilk defa duydum. Dimensity 810 işlemcisi arkadaşlar yaklaşık böyle bir Snapdragon 720G performansı veriyor. Hatta bazı noktalarda Snapdragon 720G'den de daha iyi performans verdiğini söyleyebilirim. Hani ekrandan bir tık teknoloji olarak geri gelmişler. Aynı zamanda 4K videoyu falan da almışlar ama bunu işlemciye yansıtmışlar arkadaşlar. İşlemci olarak dediğim gibi güzel fark mevcut Redmi Note 10 ile Redmi Note 11 arasında. RAM konusuna geleyim. RAM konusu birazcık karışık ama iki telefonda da arkadaşlar hem 4 GB hem de 6 GB RAM seçenekleri mevcut diye biliyorum. İnşallah öyledir. Bu arada gençler, illaki söylemeyi unuttuklarım veya kaçırdıklarım falan vardır. Bunları da yorumlar kısmına siz de ekleyebilirsiniz. Ön kameradan bahsetmedim. Xiaomi Redmi Note 10'da 13 megapiksellik bir kamera bulunurken Redmi Note 11'de ise arkadaşlar 16 megapiksellik kamera bulunuyor. Hani megapiksele çok takılmayın, fotoğrafın güzel çıkması falan megapiksel değeriyle ölçülmüyor arkadaşlar. İki telefonda da bataryamız tamamen aynı, 33 Watt hızlı şarj olabilen 5000 mAh'lik batarya görüyoruz. Hem Redmi Note 10'un içinde hem de Redmi Note 11'in içinde. Bence bu batarya arkadaşlar gayet başarılı. Hem 33 Watt hızlı şarj olabiliyor. iPhone 13 Pro Max'e baktığımda bile 20 Watt hızlı şarj olabiliyor. 20 Watt hızlı şarj olabilen bir batarya görüyorum. Ama Xiaomi Redmi Note 10'un ve Redmi Note 11'in içinde ise 33 Watt hızlı şarj olabilen 5000 mAh'lik bataryayı görünce bir mutlu oluyorum açıkçası. Ama arkadaşlar sanırım bu işlemciden kaynaklı telefonumuz biraz kilo almış. Telefon Xiaomi Redmi Note 10 178 gram 8.2 milim inceliğindeyken Xiaomi Redmi Note 11 ise 195 gram ve 8.7 milim kalınlığında. Telefon hem ağırlık anlamında hem de kalınlık anlamında birazcık böyle bir büyümüş, kilo almış diyebilirim. Bunu da işlemciye veriyorum. İşlemcinin güncellenmesini, işlemcinin çok daha iyi olmasına veriyorum ben. Xiaomi Redmi Note 10 kullanıcıları Redmi Note 11'e geçmeli mi? Çok fazla oyun oynuyorsanız, oyun performansı sizin için çok önemliyse 90 Hz olması, yenileme hızının daha iyi olması bildiğiniz gibi oyunlarda çok büyük bir avantaj. Hem 90 Hz hem de işlemcinin daha iyi olması sizin için çok önemliyse Dediğim gibi daha çok oyun oynuyorsanız geçebilirsiniz arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 11'e. Ama kamera olarak, batarya olarak çok bir fark olacağını düşünmüyorum ben. Hatta söylediğim gibi bu ekran teknolojisi farkından dolayı Xiaomi Redmi Note 10'da çekilen fotoğraflar daha güzel gözükebilir Redmi Note 11 ekranına göre. Zaten biri 48 megapiksel, biri 50 megapiksel. Bu megapikselin de çok fazla bir önemi yok zaten. 2 megapiksellik farkı da çok fazla kişi zaten hiç kimse anlamaz. Tasarımdan bahsetmedim. Tasarımda arkadaşlar Redmi Note 11 serisi videomda bahsettim. Tasarımını gerçekten ben çok beğendim. Hem Redmi Note 11'in hem de Pro'ların yani abilerinin tasarımlarının hepsi iPhone 12'deki gibi düz hatlara sahip. Böyle kare formunda yanlarının düz arkasının dümdüz olduğu çok güzel bir tasarıma sahip Redmi Note 11 serisi. Sırf bu tasarım için bile bence geçenler olacaktır Redmi Note 11'e. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Videoya like atıp kanalıma abone olduktan sonra yanındaki zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok cici davranın. Hoşça kalın. Bay bay.